Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir örgü modeli yapacağız beraber arkadaşlar. Her örgüye de çok güzel yakışacak ve kolay bir örgü modeli. Hepsini de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. 2 sıra modelimiz, 2 sırada bir modeli tekrarlıyoruz. Ve modelimize arka yüzden başlıyoruz. Ben şöyle bir lastik olarak ilk önce ördüm. Şimdi modelimin arka tarafındayım. Modelimize arkadan başlıyoruz. İlk önce ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ikinci iki ve katlarından oluyordu ilmeklerimiz. Şöyle ilk önce bakın iki ilmeğin ilk önce bir sonrakini alıyorum. Ters örüyorum ve burada bir tane dolama yapıyorum. Bir kere doladım ve bir kere daha ördüm. Ve ilk ilmeğimi ördüm. Yani buradan iki ilmekten 3 tane ilmek çıkarttık. 3 tane ilmeğimiz var. Tekrar gösteriyorum. Bakın bir ve ikinci ilmek. İlk önce bir sonrakini örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum ve ters örgü olarak örüyorum. Ters örgü olarak ördüm. Bir tane burada arttırma yaptım. Bakın şimdi ilk ilmeğimi örüyorum ve bırakıyorum. Modelimiz çok kolay. Ben size anlatırken 3 numaralı şişle anlatıyorum ve merserize ipim biraz kalın ipim. Hep ilk sıramızı arkadan ve hep bu şekilde ilerliyoruz. İlk önce bir sonrakini ters örüyoruz. İçinden ilmek çıkartıyorum. Bir tane burada arttırmamı yapıyorum ve sonra ters olarak yine ikinci ilmeğimi örüyorum ve ikisini bırakıyorum. Burada 3 tane ilmeğim oluyor. Arttırmamızı yapıyoruz. Diğer ön sıramızda da keseceğiz.
Bu şekilde arkayı ve ilk sıramızı bitiriyoruz. Bu şekilde arka sırayı bitirdik. Şimdi ön sıradayız. Ön sıradan da ikinci sıra ve öndeyim arkadaşlar. İlk ilmeğimi ip benim tarafımda, bir tane ters ördüm. İp arka tarafta, bu arttırdıklarımı kesiyorum. İkisini bir alıyorum. Bir tane ters ve sonraki iki ilmeğin ikisinin içinden bir ilmek çıkartıyorum ve burada bir kesme işlemi yapıyorum. Çok kolay bir model. Hiçbir şaşırtmacası olmayan, kaydırma da yapmıyoruz. Hep modeli bu şekilde tekrarlıyoruz. Bir ters, iki ilmeği bir alıyoruz. Bu modelimizin ikinci sırası. İkinci sıramı da bitirdim. Önden. Şimdi tekrar arkadayız. Arkadan yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğim var. İkinci ilmeğimi bir tane ters ördüm. Bir arttırma yaptım ve burada ilk ilmeğimi ördüm. 2 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Tekrar ikinci modelimizin ilk sırasındayız. Hep aynı işlemleri yapıyoruz. İpim ayrılıyor.
İkinci modelimin ilk sırasını bitirdim. Bakın modelim ortaya çıkmaya başladı. Çok güzel bir örgü modeli olacak. Şimdi yine aynı şekilde ikinci modelimin ikinci sırasındayım ve öndeyim. Bir ters ve ikisini bir düz olarak alıyoruz ama arkadaşlar. Bir ters bir düz oluyor burada örgümüz. Bir ters ve bir düz. Bu kadar kolay bir modelimiz. İki sıradan oluşuyor. İki sırada bir tekrarlıyoruz. Çok güzel duran, bakın bir örgü modeli, her örgüye yakışacak. Bu arka tarafı iki ve katlarından oluşuyor. İki sırada bir tekrarlıyoruz. Çok güzel bir örgü modeli. Her örgüye de yakışır. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.